Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte cepteteb pin kodu nasıl değiştirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Müşteriler cepteteb'e daha sonraki girişlerine kullanıcı adı, parola ardından yeni açılan ekrana bu pini girerek bankacılık işlemlerini gerçekleştirebilir. Ayrıca para transferinde de müşterinin isteğine bağlı olarak pin bilgisi değiştirilebilir. Pin kodu değiştirmek için cepteteb ayarlar kısmına gelip buradan pin kodu değiştirebilir ya da cepteteb müşteri hizmetlerini arayarak pin kodunuzun değiştirilmesi talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.